Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Evet. Allah belanı.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Need More Cold oyununu oynuyoruz.
Oyuna giriyorum.
Dereceyi seçiyoruz ve başlayalım.
100 dereceyiz.
Arkadaşlar horozumuz öttü. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuzdur. Şimdi diyor ki ilk önce ananla konuşmaya git.
Anan girin ne konuş.
Burada mı annemiz bakalım.
12 derece.
Yes, talk diyoruz. Bunları yine geçiyoruz. Annemiz burada bize hikaye anlatıyor galiba.
Kaç derece çıkacaksın? Heh, anladım.
40 dereceymişiz arkadaşlar. Şimdi biraz daha soğuk olmamız gerekiyor. Diyor ki open window. Camları aç.
Ama kulağına bir şey söyle.
Tamam. Arkadaşlar bunu daha önceden Alparslan çekmiş galiba böyle video.
Ama arkadaşlar yarım kaldı. Devamını gösteremedim. Ablamın telefon... Ay neyse boş ver. Ablamın tabletinden görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, atarız zaten, o zaman görürsünüz.
Benim kanalıma.
Bu arada oyuna dönelim. Yine annemize konuşmaya gidiyoruz. Ve annem bulamıyorum.
Anam git, seni çok seviyorum. Arkadaşlar ben kaç dereceyim? 6 derece.
Hey mom again. What what what. Şimdi 38'e düştük diye düşünüyorum.
Abla bu arada ben 30'a düştüm.
Evet.
Ama undress ne ya? Undress.
Ha, kıyafetlerini çıkar.
Ha, kıyafetlerini çıkar.
Şimdi arkadaşlar ben ışıkları kapatacağım. Bu çocuk ne yapmaya çalışıyor bir fikrim yok.
Hangi çocuk?
Yani hani benim çocuğum.
Benim çocuğum da yok.
İşte yani bu oğla...
Birazdan çocuğu dönme krizine geçireceğim. Donma krizine.
<gasps> O Alparslan bayağı ilerlemiş arkadaşlar. O yüzden
Ayrıca ben çok ilerideyim. Oyunu bitiriyorum. Şaka şaka, daha çok var. 0 dereceyim ya. Ne? My normal temperature. Abi okuyamadım.
hızlı geçti.
Hep hızlı geçiyor ya.
Başka nerede ışık kaldı ya? Ha, garaj da vardı.
Ya eat breakfast. Eat breakfast dondur. Soğuk dondurma yedim, bir de soğuk su içeceğim.
<laughs> Kahvaltıda. Niye?
Dondurma. Ay breakfast ne?
Kahvaltı.
Dondurma yedim.
Vay, çok sağlıklı arkadaşlar. Kahvaltınızda dondurma yemeyi asla unutmayın.
Ayrıca sakın öneriyorum böyle bir şey yapmayın. Soğuk su da içtim ha.
Tam hasta olmalık ya.
Yani. Anam. Kaç dereceyim? -5.
Yok artık yani.
Yani donma garantili şu an. Çocuk don.
Arkadaşlar şimdi annemizle konuşmaya gidiyoruz yine.
Anam. Bu arada siz de Need More Heat oyununu çekmemizi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü orada bu buzlar yani boş verin.
Arkadaşlar, bir de bunun heat, Alparslan'ın dediği sıcaklık kısmı var. İstiyorsanız onu da çekebiliriz. Yorumlara yazmayı
Evet arkadaşlar, bir de bu buzları her neyse boş verin. Gösteririz.
Şimdi ısıtıcıları kapatacağım. Isıtıcı nerede var bilmiyorum.
Ana.
Isıtıcı hangisi oluyor Alparslan? Ha, şömine gibi mesela.
Evet, şömine ama su, kovayla hayır, kovayla su doldu. Eksi 10 derece.
Hayır, bu değil.
Abla, bu arada eksi 10 derece.
Vay. Isıtıcı hangisi?
Abla, anlamadım ne diyor burada ya?
Bahçedeki
Ağaçları yak.
Hayır ya. Aa, taşlarla ilgili bir şey söylüyor. Taş taş.
Taş ne alaka?
Bilmiyorum, taş diyor orada. Arkadaşlar, ısıtıcı bunlarmış.
Bahçedeki taş. <gasps> Vent. Ay, ne alaka ya? Ne alaka? Ha bak, bombaları patlatacakmışız. Bombaları patlatacağız ve ısıtıcılar yani klimalar kapanacak ve donacağız.
Arkadaşlar, böyle şeyleri evinizde denemeyin.
Sakın arkadaşlar.
Yoksa
Klik olursunuz.
çok fena şeyler olur. Bir de garajda var galiba ısıtıcı. Yanlış mıyım?
Evet var. Sen daha ikinci bölümde misin? İkinci şeyde misin?
Bilmiyorum ki. Şimdi arkadaşlar, yine annemizle konuşmaya gidiyoruz.
Anne, ben kendi odama direkt giriyorum.
Annemin nerede olduğunu her zaman unutuyorum arkadaşlar. Bakın.
Cidden mi?
Evet. Ha, annem de hiç kıpırdamıyor bu arada buradan. <laughs>
Annem sadece böyle duruyor.
Soğuk. Bakalım kaç dereceyiz? 28.
Ben eksi 220 derece. Go sleep diyor.
Turn on fans diyor arkadaşlar. Fanları açıyoruz.
He, ne yapacağımı anladım.
Donmak için.
Ne yapacağım? Oğlum, bunu ne yapacağım ben? Anladım galiba.
Arkadaşlar
Ama burada ne yazıyor bir okur musun?
Nitrojenle doldur diyor havuzu. Yani şimdi nitrojen nereden bulacaksın sen orada?
Abi bu kısmını hiç bilmiyorum.
Yani biraz deneye yanıla yapacaksın.
Ya kardeşim yaparız ya.
Arkadaşlar, Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Like atıp abone olmayı
Like atın. Her şeyi yapın.
Çünkü like atıp abone olmuyorsunuz. Abonemiz 40'tan 39'a düştü.
Arkadaşlar, kim abonelikten çıktıysa onu bulur. <laughs> Şaka şaka, öyle şeyler yapmayız tabii ki.
Oğlum nasıl dolduracağım lan ben bunu?
Ne diyor? Hey mom. Vıdı vıdı vıdı. Bakalım kaç dereceye düştük? 28'e 12'ye.
Ya ben bunu nasıl yapacağım? Zor. Burada takıldım arkadaşlar.
Şimdi diyor ki take out the fire in the fireplace. Galiba şimdi şeye gidiyoruz. Şömineye.
Yoksa ben bunu söndüreceğim mi? Abi ben ne yapacağım bununla?
Bu ne ya?
Bak çocuk altına yapacak. Çok ağır şey taşıyor şu an.
Ya Alparslan, bunu nasıl yapacağım?
Nereden bileyim?
Su var elimde.
Doldurdun mu?
Nereden? Ha, şeyden mi dolduracağım?
Yok, elinin köründen dolduracağım.
Bak bak ya, laflara bak.
Başka nereden dolduracağım?
Ben hiç bilmem.
Ha, buradan bir şey yapacakmışız ya.
Ha. Şimdi yine annenle konuş diyor. Bakalım, konuşmaya gidelim.
Şu an hidrojenle dolmuştur ya. Ay, onunu satayım. O havuzun içine atlasam ne olur şu an?
Hı?
Abi havuzun içine atladım.
Bir havuzu düzgün şey için kullanın ya. Keyif yapın havuzda. Gitmiş neyle dolduruyor ya.
Bana mı diyorsun?
Evet. Ya oyuna yani. Sana niye diyeyim?
Yavrum havuza buz yapsaydık daha iyi olur. 320 derece. Go to bed.
Arkadaşlar, şimdi ben şeye gidiyorum.
Oğlum ne yapacağız? Find something in the shop outside ne?
Shop'tan diyor bir şey bulacağım diyor. Galiba.
<gasps> Alabiliyoruz mu lan?
Çarpı 2 colder. Bilmiyorum. Burada bir oda var. Evet ha.
Shop derken bundan bahsetmiyor.
Ben bilmiyorum o zaman. Bilmiyorum, bakacağız.
Ben anlamadım.
Niye Alparslan açamıyorum?
Abi shop derken bu mu? Ya abi bir sus ya, please dolap please dolap.
Alparslan, şimdi ne yapmam gerekiyor?
Ay yoksa ben ne diyor?
Cold shower diyor ama kıyafetimi nasıl çıkartacağım? Dolaba mı gitmem gerekiyor?
Dolaba git, dolapta bir tuş çıktı. Ha buradaki shop'tan bahsediyormuş.
Ha, ben bilmediğim için olabilir.
Ya bu ne ya? Evi uçuracağız ya. Allah belanı.
İyice oyun arkadaşlar abarmaya başladı.
Benim oyun abarmaya başladı. Kardeşim ben atletle ve donla geziyorum. Üşümüyor bu çocuk.
Okay mom, bakalım kaç derece?
Anne kaç dereceyim? 1200 derece. Ay 1020 derece.
Eksi.
Eksi 1020 derece.
Alparslan eksi de ben daha sıfırdayım arkadaşlar. Benim için eat breakfast. Yemek ye diyor. Kahvaltı yapın.
Pray to the Almighty HT ne ya?
Dua et diyor ya sana.
Nerede dua edeceğim?
<laughs> Ne bilmiyorum ki.
Burada dua edeceğim.
Yine kesin bu sefer de şey şeytanı gelecek. Neydi?
Zzzz.
Eat breakfast. Nerede kahvaltı olarak yapıyor?
Evi dondurucu. Oğlum her tarafa kar yağdı.
Ne oluyor lan?
Bu arada eksi 300 derece olduk.
Kahvaltıyı nerede yapacağım?
Kahvaltı.
Masada mı? Ha?
Çok kötü.
Arkadaşlar bu konuda Alparslan Pro oyuncu
Oğlum 2020 dereceydim galiba.
Abartı. Şimdi
Allah, put a blanket over the sun.
güneşin üzerine şey koy diyor.
Ne?
Battaniye.
Neden?
Güneşi kapatacak aklı sıra. <laughs> Şimdi yine annem galiba alıyor.
Need more cold.
Kaydettim. Mükemmel.
Faster.
Şunun ekranını birazcık açalım.
Oğlum kol uçuyor.
Gözükmüyor hiçbir şey. Annemizle konuşmaya geldik.
Oğlum aklım buna mı yetiyor cidden?
Ne diyor?
Abi bu arada güneşi kapatırsan bir şey yok.
Eksi 5 dereceyim ya.
<gasps> Bak. Abla bak.
<gasps> Arkadaşlar Alparslan'ın oynadığı şeye inanamayacaksınız. Bakalım ben şu an o bölüme gelebilecek miyim?
Arkadaşlar güneşi örtüyle kapattı. Oğlum artık çok soğuk oldu.
Bana diyor ki arkadaşlar vantilatörün üzerine buz koy diyor. Buzu buzluktan alacağım herhalde.
Hayır.
Nereden alıyorum?
Abla bu kaç, bu kaç, bu kaç, bu kaç, bu kaç?
Eksi 12.002.
Oha.
Vantilatörlere buz koyacağız.
Aa dur. Şuradan buz oldu.
Aldım aldım.
Ama okula gitmem lazım.
Ha.
Okula gidebiliyorum. Yeah. Mutlu son. Arkadaşlar ben bitirdim.
Ben ne yapacağım şimdi?
Artık dünya buz şey oldu.
Ben nereye koyacağım?
Dünya buz oldu. Bunların kısmını sonrasında ben oynadım. Bütün artık hepsini ben oynuyorum.
İstiyorsan
Bu arada senin bitirmene daha çok var.
Aa, oralara koyuyormuşuz. Ben onu düşünemedim. Arkadaşlar bu işin prosuna verdim telefonu. Aman tableti.
Yok dediğini ben biliyorum bu arada. Ayrıca ben oyunu bitirdim. Ablama yardım ediyorum.
Tam bir Roblox prosu.
<laughs> Allah belanı. Anne bu bomba konuştu ve ona bana küfür söyledi ve patladı. Anne.
Ne diyor yine bakalım. Kaç derece olduk?
Ha.
Eksi 220.
Ne yapacağımızı biliyoruz.
Zor zor taşıyorum.
Biz bir yılda gidemeyiz oraya ha.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abla istiyorsan resmi inceleyebilirsin.
Evet.
Dünya ne olmuş?
Dünya buz kalıbı olacak arkadaşlar. En sonunda spoiler yediniz şu an.
Şu an biz bile donduk. Oğlum büyük bir erkek sesi çıkarıyor ya. Bir çocuk sesi.
Anne. 17 havuzu şöyle dol. Neyle doldurdu? En sonunda otobüse.
Talk tamam. Yine annemle konuşmaya gitti.
Onda
Arkadaşlar görüşürüz. Ben bir annemle konuşup geleceğim.
yemin et. Şaka mı diyorsun?
Şık şık. 20.
Kabul etmiyor ya karı.
Eksi 120 mi be? Yani gerçek hayatla bağlantılı düşünmeyin bunu.
Ne diyor? Ne diyor? Find Tom. He anladım.
Ne diyor?
He hatırladım. Buraya gideceğiz.
Arkadaşlar benim Roblox'ta ikinci en sevdiğim oyun şey. Hatta en sevdiğim oyun Snow Gün. Bir de onu başarabiliyorum çünkü.
Oğlum büyük vantilatör.
Oo. Soğutucu.
Oğlum, evin üstüne atıyor, buraya ışınlanıyor. Bak talk to mom. Sonra güneşi örtüyorduk galiba. Bundan sonra. Anne kafan keşke donsa. Eksi bin, 1020. Ne yazıyor?
Hayır.
Ne diyor?
O dua etme kısmına geldik.
Allah'ım. Allah'ım bu dünyayı karla kapla.
Şimdi yine Allah'tan ay
Anne. Dünya kar oldu. Anne umurumda değil. O 220. Ay 2020. Ne diyor ya? He güneşi örtme kısmı. Sen de bitiriyorsun he. Çocuğun kolu nerede? Bay bay.
güneşi örttük.
Ama bu örtü yapmayacak mı sence? Mantıken.
Bu oyunda mantık aramayın. <laughs> Oo, karanlık oldu arkadaşlar. Yani normal olarak.
Çünkü
Güneşi örttük.
anne bak ölç.
Kaç derece? Uf,
12.020.
eksi 120 bin oldu.
Yürü. Yes, okula gidebilirim artık. Sen de bitirdin abla.
Niye? Okula gitmek için mi yaptım bütün bunları? Bitti arkadaşlar oyun. Maybe.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Arkadaşlar evet. Oyunumuz bitti. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Sizi seviyoruz. Görüşürüz ve
Bay bay. Bay bay.
bay bay.